Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Papua Yeni Gine turu. Papua Yeni Gineliler işte böyle falan filan. Böyle şeyler var. Bu neden ilgimi çekti? Bir Papua Yeni Gine kınası eşittir 8 Türk lirası. Yani adamların para koymak için cebi yok. Yani hala böyle <laughs> yamyamlardan kalma bir halde yaşıyorlar. Ama paraları bizim paramızdan değerli. Ve bu gerçekten beni rahatsız etti. Bu nasıl olabiliyor? Nasıl olabiliyor bu? Eğitimde bizden daha mı üstünler? Sağlıkta bizden daha mı üstünler? Ne bileyim farklı konularda bizden daha mı üstünler? Yani sosyal hayatları bizden çok mu daha iyi? Ben bunu merak ediyorum. Ya bunları bizden üstün tutan şey nedir? Şuraya bak, adamların <laughs> bir Papua Yeni Gine kınası 8 Türk lirasına eşit oluyor. Böyle bir mantık yok. Söylerken elim ayağım titriyor ya. Biz bu kadar paramızın güçlük olması gerçekten rahatsız edici. Yok, sinirden elim ayağım titriyor ya.